Arkadaşlar merhabalar. Bugün 7 Mayıs 2021 Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Bu ülkeye gelişimin yıl dönümü. 21. senesi. Bir kitap paylaşımında bulunacağım. The Secret Jews, Gizli Yahudiler diye. Bunun 122. sayfasında, evet, bir Yahudi mezarlığındayız. Bir Yahudi mezarlığında Gizli Yahudiler kitabından bahsediyorum. Bu kitabın en sonunda şey yaptık, Kemalistleri üzecek bir haber, kusura bakmasınlar, ataları Yahudiymiş, Sabataymış, dönmeymiş. Ben söylemiyorum bunu, ey savcılar, bunu kitap söylüyor. Sayfa 122, hemen açıyoruz sayfa 122'yi, pardon. Evet, şurada sayfa 122 ve burada Cavit Bey ile beraber diyor, David diye yazıyor, David Bey, Cavit Bey ile beraber and Mustafa Kemal both were ardent dönme diyor. Ateşli dönmelerdi diyor şurada. Ateşli dönmelerdi diyor. Sonradan diyor işte diyor he adopted the name of Atatürk. Atatürk adını şey yaptı diyor. Aldı diyor. Evet. Bu kitaptan ayrıntılı olarak bahsediyoruz. Bu bir tanıtımdı. Devam edeceğiz. Kaçırmayın. Bir Yahudi mezarlığından bir Gizli Yahudiler kitabını bahsediyorum. Biliyorsunuz biz belgesiz konuşmayız. Bu çoktandır kafamdaydı ama sağlam bir belge olmadan hiç ifade etmedim, gündeme getirmedim. Ve bu vesileyle ana videoda bir kitap eşliğinde bir Yahudi mezarlığında gezmiş olduk. Çoktandır kafamdaydı. Onu da görmüş olduk. Evet arkadaşlar. Az sonra şöyle bir de yine de kısaca bir etrafı görün. The Secret Jews, Gizli Yahudiler kitabının tanıtımı bir Yahudi mezarlığında. Bu arada sormuş olayım burada. Bülbül Deresi. Hani Şemsi Efendi'nin yattığı yer var ya, Simon Zivi'nin yattığı yer. Bülbül Deresi'ne ben hiç gitmedim. Benziyor mu acaba şeye? Yazarsınız yorumlara. Bir Yahudi mezarlığı Bülbül Deresi'ne mezarlığıyla benzerlikleri var mı? Ana kapılardan biri. Üstte Davut Yıldızı var.